Denizli Organize Sanayi Bölgesi'nde yer alan bu iki fabrika üçüncü bölge teşvik kapsamındadır. Her iki fabrikanın da altyapı ve üst yapıları mevcuttur. Sağ fabrika kırk beş bin yedi yüz, sol fabrika yirmi beş bin metrekare arsalar üzerinde yer almaktadır. Tekstil dokuma fabrikası olan Kırmızı Fabrika yirmi bin metrekare kapalı alana, tekstil boyahane fabrikası olan Sarı Fabrika'da kırk bin metrekare kapalı alana sahip olup, iki fabrikada sekiz metre yüksekliğe ve iki bin kilowatt elektrik kapasitesine sahiptir. Pınarkent'e dört kilometre, Denizli merkeze on sekiz kilometre, Denizli-Ankara yoluna bir nokta üç kilometre, Denizli Çardak Havalimanı'na da kırk yedi kilometre mesafededir. Her iki fabrikada da yüzde on indirimli sanayi elektriği bulunmaktadır. Denizli Organize Sanayi Bölgesi'nde sağlık merkezi, acil servis, eczane ve okul gibi olanaklar mevcuttur. Girişten itibaren kamera ve plaka takip sistemleri sağlanmaktadır. Atık su arıtma tesisi ve gümrük hizmeti de mevcuttur. Daha fazla bilgi için lütfen bize ulaşınız.